Diyoruz. Nasıl da evet. Sağ olayım. Teşekkür ederim. Çok güzel bir akşam. Cem Karaca'da evet. merak ettim. Evet. Aslında çok geç. Evet. Daha erken olması gereken bir film. Ben İsmail Hacıoğlu'nu merak ediyorum. Nasıl bir oyunculuk ortaya koymuş. Çünkü çok beğeniyorum kendisini. İnancım o ki çok güzel olmuştur. Gerçi Cem Karaca'yı oynamak herkese nasip olmaz, bana da teklif gelmiştir yerlerde Aa, Cem yani, Karaca ile ilgili mi? Evet, Cem Karaca ile ilgili ama e, ben bunu yapamazdım. İsmail muhakkak çok güzel yapmıştır. E, onu e, yani Cem Karaca yakında biliyorsunuz 8 Şubat gibi bir durum var ve yine onu anmak için bir şeyler yazacağız sizeceğiz. E, Bence e, şimdiden söylüyorum o şarkıları, o felsefeyi anlayabilmek için gitmek gerekiyor filme. Onu düşündüm. Ee, Cem Karaca ile bir anınız var mı ya da bir parçasını söylediniz mi, mı? Şöyle bir anım var, çok enteresan. Bunu belki de medyanın karşısında ilk kez söyleyeceğim. Şimdi ıslak ıslak şarkısı henüz stüdyodayken Yıldıray Gürgen, aranjör, o da çalışıyor onlarla birlikte. Gece eve geliyor, ben Yıldıray'la birlikte kalıyorum. Ve diyor ki senin diyor yollarda bulurum seni albümün çıkacak ya diyor. Evet diyorum. Ya bir şarkı var bir, bir adam yapmış diyor. Böyle şapkalı bir adam. Yıldıray Avustralya'dan geldiği için Türk sanatçıları pek bilmiyor. Nasıl bir şarkı diyorum. Diyor ki çayı diyor güneşte demliyor. Yüreğinden de süzüyor diyor. Ya dedi, nasıl bir şey bu? Şarkıyı getirdi baktım ıslak ıslak ama hayatımda ilk kez dinliyorum daha albüm çıkmamış. Alıp onu da barlarda çalıyorum. Edirne, Tekirdağ tarafında da çok çalıyorum. Şarkı meşhur oldu mu? Daha albüm çıkmadan. Aradan daha 6 ay, 7 ay geçiyor. Cem Karaca o tarafa bir turneye gidiyor. Ama daha albüm çıkmamış. Diyor ki yakında diyor bir şarkı çıkıyor diyor. Başlıyor ıslak ıslak çalmaya. Herkes söylüyor. <laughs> Söyleyince şaşırıyor tabii. Sonradan bir yıl sonra hava havaalanında karşılaşıyoruz benim de albüm çıkmış oluyor. Ben bu durumu anlatıyorum. Ya o sen miydin diyor ya. Herkes şarkıyı söylüyordu diyor. Öyle enteresan bir anımız vardır. Sonra tabii ki görüştük, çok görüştük. Ne güzel, ne güzel. Ne mutlu bana ki Cem Karaca'yla anılarım var. Ne güzel abi. Sen de abi neler yapıyorsun bunun dışında? Çok teşekkür ediyorum. Ben bölgedeyim. Evleri bitirdik. Evet. Okulları da bitireceğiz. bitireceğiz. Yakında Iı, teslim etmeye başlayacağız. Çalışıyoruz çocuklar. Nasıl oldu ki? hani durum son durum hani ilk e, günlerde de birinci yıl dönüm hani geliyor. Evet. Yani neler yaşandı bu süreçte? Böyle Devamlı oradaydınız. Emin Nasıl? ol bu kadar hani böyle ayakta bir şey anlatılacak kadar emin ol küçük değil. Çok böyle detaylı konuşmak lazım bir gün hepinizi davet ederek böyle soru cevap şeklinde çok daha sağlıklı olur. Ha. Çok, ha. Güzelmiş. çok, çok sağ olun. Bak önemli. Oh. Bir detay var Tamam mız Kayıt akıyor. Buyurun. Yani Haluk bey, buraya okay. şey al. Evet, klavye çekiyorsunuz. Moda sayfası sana bakabilir. Abi şık Sizi gibi, sizi gibi. abi ne yapmıştık? Eyvallah. Bizim